Onur.
Zeynep.
Onur.
Zeynep.
İyi misin? Ha? Burada iyi olamazsın biliyorum ama.
Ben iyiyim. Ben iyiyim bir tanem. Ben iyiyim. Sen? Sen nasıl oldun? Çok sarsıldın. Toparlanabildin mi?
Ben... Ne oldu? Ne oldu? Bir gelişme var mı? Vardır. Ne zaman çıkacak buradan?
Zeynep, Onur'un verdiği ifadeye göre silah boğuşma sırasında yanlışlıkla ateş almış. Ama Ahmet daha ifade vermedi. Yani farklı bir ifade verirse kötü olabilir.
Nasıl yani farklı derken?
Yani olayın yanlışlıkla değil, kasti olduğunu söyleyebilir mesela.
Ama yani deliller de çok önemli, kanıtlar da çok önemli değil mi Mehmet?
Yani evet, olay yeri incelemeden bir raporlar gelsin. Belki silahın üzerindeki parmak izlerinden daha net bir şey anlayabiliriz. Yani yakında ateş edildiği için boğuşma sırasında olduğu belli.
Ay, aynen öyle.
Ve şöyle bir şey var. Yani olayı dışarıdan gören bazı şahitler var. E, beyanları da senin içeriye öfkeli bir şekilde girdiğin yönde Onur. Yani durum biraz kritik.
Yani kritik derken?
Yani kısacası Ahmet'in verdiği ifadede sizin söyledikleriniz doğrulaması önemli. Yoksa sıkıntı yaşayabiliriz. Zeynep, Onur bizim bir süre misafirimiz olacak. Sen biraz dinlen istersen ha. Onur, bir sıkıntın, bir şeye ihtiyacın olduğunda çocuklara seslenmen yeter.
Sağ ol Mehmet. Hadi Zeynep. Mehmet haklı. Sen de evine git artık. Yeter. Çok yoruldum burada. Merak etme. Merak etme, bana hiçbir şey olmayacak, tamam.
Seni bırakmayacağım. Her şey benim yüzümden oldu. Ben hayatına girdikten sonra her şey kötü oldu.
Hayır, sakın, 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 sakın böyle konuşma. Sakın öyle söyleme. Sen benim hayatıma girdiğinden beri ben nefes almaya başladım. Sakın öyle söyleme. Hadi. Hadi ne olursun yalvarırım git artık. Hadi. Bak birazdan bizimkiler gelir. Hem merak etme.
Sen buradayken gitmeyeceğim.
Böyle söyleme lütfen. Hadi git. Hadi. Hadi git ne olur. Ellerim seni bırakmasa da git. Hadi git.
Hadi.
Ne işin var senin burada? Bu da mı senin başının altından çıktı? Yetmedi mi oğlumun başını yaktın ya? Ne belalı kardeşlermişsiniz siz ya. Muzaffer haklıymış.
Anne bir dur. Anlamadan dinlemeden ne söylüyorsun?
Dinleyecek bir şey yok Onur. Bu kızı görmek istemiyorum. Git hemen buradan.
Zeynep. Zeynep. Ze- Zeynep. Zeynep! Ya anne! Anne ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun?
Onur, biz çok korktuk. Neler oldu, nasılsın, iyi misin anlatsana.
Bu kız mı sürükledi seni böyle bir belaya? Adam yaralamak ne demek Onur? Nasıl bu kadar değişebilirsin?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.